Kul huvallahu ahad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Bir on dakika sohbetimiz olacak. İşi olan varsa gidebilir. Bugün herhangi bir konu hazırlamadık. Namaza durunca acaba hangi konudan bahsedelim dedik. Bugün Cenab-ı Allah'ı anlatalım inşallah. Bizim yaratıcımız, bizim sahibimiz, bizim ilahımız, bizim Rabbimiz. Rab demek terbiye eden, onu gözetleyen demek. Nas suresinde ne buyuruyordu? Kul e'uzu bi rabbin nas. Ben insanların Rabbiyim diyor. Daha evvel yoktuk biz. Rabbimiz yarattı bizi. Sonra bizim canımız sıkılmasın, yalnız kalmasınlar diye dünyada kendi etimizden, kanımızdan, gözümüz gibi kaşımızdan efendim eşler yarattı, göz nurumuz. Ondan sonra nesilleri kesilmesin dedi. Merhamet etti ve bizim soyumuzdan çocuklar, o kadınlardan, erkekten efendim çocuklar verdi, göz aydınlığı. Değil mi? Küçücük çocuklarımızı kucağımıza alıyoruz. Gülmesi, oynaması, gözünün ışıldaması ne güzel. Onlardan torunlarımız doğuyor. Ne güzel göz nuru. Bir ağacın meyve vermesi gibi. Rabbimiz ne kadar güzel, ne kadar çok nimetler veriyor. Evvelce ruhlar alemini Cenab-ı Allah yarattığı zaman bedenle giydirilmemiş, ruhları yaratmış. Oradaki bezm, bezm alemi diyoruz buna. Cenab-ı Allah sormuştu, ben kimim demişti. Ben sizin Rabbiniz miyim demişti. Biz de ene Rabbüküm. Evet, sen bizim Rabbimizsin diye Rabbimize bir söz verdik. Alimlerimiz anlatır. Orada diyor ruhlarımız Cenab-ı Allah'ın cemalini görmüştü. Onun güzel sesini duymuştu. Daha sonra imtihan vesilesiyle bunları unuttuk. Gözlerimize perde indi. Ama bu dünyada diyor bir insan nerede bir güzellik görse o bezm alemindeki Rabbimizin cemalini hatırlar diyor. Bir şeyin güzel gelmesi Allah'ın cemalinin güzelliğine anımsanmasıdır buyuruyor. Yine güzel bir ses, insanın hoşuna giden bir ses, işte Cenab-ı Allah'ın sesinin güzelliğiymiş. İnsanın ruhu diyor onu anımsar, hatırlar, ondan dolayıdır sevmesi bir şeyi. Ne güzelmiş.
Daha evvelki kutsal kitaplarda peygamberlerle Cenab-ı Allah konuştu. Peygamberimize hatırlayalım. Peygamberimize bir soru sordukları zaman hemen Cenab-ı Allah ona vahiy indiriyor veyahut da onunla konuşuyordu. Mesela Yahudiler imtihan etmek için peygamberimize üç soru sordular. Ey Allah'ın Resulü söyle. Ashab-ı Kehf'ten haber ver. Zülkarneyn'den haber ver. Ruhun mahiyeti nedir? Peygamberimiz bunu bilmiyordu. Kulaktan dolma bilgilerle de söyleyemezdi. Cenab-ı Allah konuştu ona. Ey Habibim, Ashab-ı Kehf şöyledir. Zülkarneyn'in hikayesi böyledir. Daha önce e, efendim helak edilen kavimler, yaşayan kavimler, bütün hikayelerini Cenab-ı Allah bildirdi. Burada görüyoruz ki Cenab-ı Allah bizim yaratıcımızken aynı zamanda bizim arkadaşımız, bizim dostumuz, hani sohbet arkadaşımız. Bazen insan canı sıkılır, ruhu daralır, yahu bir arkadaşım göreyim, şurada iki kelam edeyim, bir stres atayım deriz ya. Yani Cenab-ı Allah gerçekten de bizim arkadaşımızmış. Onunla dertleşiyoruz, ona bir şey soruyoruz, alıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber vefat ettiği zaman biliyor musunuz dünyadan ne çekildi? Sadece peygamberler değil, Cenab-ı Allah da çekildi. Cenab-ı Allah peygamberler vasıtasıyla konuşuyordu. En son peygamberimiz de konuştu ve ondan sonra yeryüzüyle konuşması yok. Yani bu Nebilik kitabının kapanmasından daha ağır. Cenab-ı Allah insanlarla konuşmadı ondan sonra. Geçen günlerde kısa surelerin meali şeriflerini yaptık, tefsirlerini. Oradan Rabbimizi tanıyalım. Elem tere keyfe fil, Fil suresini okuduk. Orada Cenab-ı Allah, o büyükler büyüğü, hakimler hakimi, Kabe benim evimdir. İnsanlar buraya gelip ziyaret etsin evime. Benim misafirim olsun. Zemzem ikramımdan yesin, hurmalarından yesin demişti. Orayı yıkmaya gelen Nemrud'a karşı evini korumuştu. Li'ilafi suresini okumuştuk. Orada Cenab-ı Allah Mekkelilere verdiği ikramlardan bahsetti. Orası çöldü. Tarım bitmeyen bir arazideydi. Biz sizi orada geçindirdik. Ticaret yapmasını öğrettik. Yazın Şam'a gidiyordunuz. Kışın Yemen tarafına gidiyordunuz. Sizi rızıklandırdık diyor o dağların, taşların içinde. Ondan bahsediyor.
Erayteli suresine geldik. Burada diyor ki Cenab-ı Allah, ben diyor temizim. Temizi, nezih olanı severim. Çirkinliği sevmem. Çirkinlikler benden uzaktır. Benim için namaz kılın diyor. Namaz e, nurdur. Gözünün nurudur insanın. Ben diyor temiz olan ibadete layığım diyor. İnna Atayna suresine geldiğimiz zaman da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme müjdeler veriyor. Ey Muhammed diyor, sen mahzun olma. Üzülmüştü. Peygamberin evlatları Abdullah ve Kasım vefat etmişti çocuk yaşta. Üzgün olan peygamberi teselli edeceğine o müşrikler demişlerdi ki peygamberin soyu kurudu. O artık nesli kesilecek demişti. Orada Cenab-ı Allah diyor ki ebter olan sen değil onlar diyor. Bütün ümmet senin manevi oğlundur dedi Kevser'in bir anlamı. Bütün ümmet olarak hepimiz peygamberimizin manevi oğullarıyız. Ondan sonra yine Hazreti Fatıma annemizden, Hazreti Ali Efendimiz'den seyyidler, efendim şerifler ta kıyamete kadar devam etmişti. Sonra mahzun olmasın diye sana Kevser havuzunu verdik diyor. Kevser havuzunu verdik, şükür olarak namaz kıl buyuruyor. Kafirun suresini işledik. Orada da diyordu ki müşrikler gelmiş, ey Allah'ın Resulü gel anlaşalım. Bir sene biz senin Rabbine ibadet edelim, bir sene gel sen bizim putlarımıza ibadet et. Deyince Allah kesin dedi ki söyle onlara ey Muhammed, ey kafirler, ey kafirler, kafirliğinizle boğulun. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Benim sizin putlarınıza tapmaya ihtiyacım yok. Benim bir olan Rabbim yeter ve ona ibadetimi yaparım de dedi. İzâ Fetih suresine geldik. Peygambere bir sürü fetihler müjdeledi. Bugün müşriklerin sana yaptığı eziyetlerden mahzun olma ey Allah'ın Resulü. Bir gün sana Mekke'nin fethedildiğini nasip edeceğiz, fethini. İnsanların grup grup, kavim kavim İslamiyet'e girdiğini, dünyaya yayıldığını göreceksin diye müjde verdi. Ondan sonra Tebbet suresine geldik. Resulullah'a eziyet ediyordu o Ebu Leheb. Eli kuruyasıca. Zengin, iktidar sahibi. Orada Cenab-ı Allah Habibine yapılan eziyete karşılıksız bırakmadı. Ne yaptı? Onu kanser gibi bir hastalığa müptela edip gebermesini, ondan sonra çomaklarla onun leşini ittire ittire Mezara attıklarını gördü. Köpek leşine döndürdü. Habibine yapılan eziyet karşılıksız bırakmadı. Cenab-ı Allah Habibini korudu. İhlas suresine geldik. Müşrikler geldi, Peygamberimizin etrafına sardılar. Ey Muhammed, Allah şu anda ne yapıyor, ne içer, nerede yatar, nerede kalkar gibi saçma sapan sorular sordukları ve Peygamberimizin daraldığı yerde dedi ki, ey Nebim söyle, kul huvallahu ahad, o Allah tektir. Sizin yüzlerce put yapıp da bir iş beceremeyen, yaratamayan, hiçbir işe yaramayan putlarınız gibi değil benim Rabbim de. Bir tanedir. Aleme yeter. O yaratandır, samettir, hiçbir şeye muhtaç olmayan. Ama her şeyi, her şeyin, bütün varlıkların muhtaç olduğu varlıktır Samet. Ondan sonra o doğmamıştır, doğrulmamıştır dedi. Çünkü Yahudiler diyordu ki Üzeyir peygamber Allah'ın oğlu. Hristiyanlar dediler İsa peygamber Allah'ın oğlu, iftira attılar. Kureyş müşrikleri dediler ki melekler Allah'ın kızlarıdır dediler, iftira attılar. Cenab-ı Allah onu reddetti. Benim oğlum kızım yok, ben bunlardan münezzehim diye kendisini savundu. Felak suresine geçtik. Resulü Habibi hasta olmuştu, ona inzal buyurdu. on bir ayet Felak ve Nas surelerini o sihirden, büyüden kurtardı. Onun sebebiyle biz kendimizi de koruyoruz değil mi Felak suresine? Ne diyor orada? Gecenin şerrinden Allah'a sığınırım. Büyücülerin şerrinden Allah'a sığınırız. Fesatçının, hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırız. Ne güzel ayetler. Bizi koruyan, hıfzeden ayetler. Sonra Nas suresinde şeytandan sığınmamız gerektiğini bildirdi ve en son ayette ne diyor? Minel cinneti ve nas. O şeytanlar sadece cinlerden değil, aynı zamanda insanlardan da vardır. Kötü arkadaş gibi, insanları kötülüğe sevk eden. Bazen bela insan tepesine gelir, kimse belayı bulmak istemez. Öyle şeytani insanlar gelir, başınıza musallat olur. Rabbim onların şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Rabbimiz çok güzel. Rabbimizi düşünelim. Merhamet sahibi. Bizleri sever. Peygamberimiz bir hadisine diyor ki, Cenab-ı Allah diyor kulunun kalbine günde en az yüz defa diyor nazar eder. Kalbine bakar. Kulum ne yapıyor?
Başka bir hadis-i şerif, ne zaman kul Allah dese diyor, Cenab-ı Allah karşılık verir. Bizim kulaklarımız duymuyor ama buyur ey kulum dermiş. Bazen ben tesbih alırım, onu zikrederim. Allah, Allah. Ya düşünün, her Allah denişte Cenab-ı Allah buyur ey kulum diyor ya. Var mı bundan büyük nimet? Var mı büyük bir dost? Allah'tan başka büyük dost. Ne güzel şeymiş bizim dinimiz. Ne güzel zikirler, ibadetlermiş. İnşallah yaptığımız ibadetleri, tesbihatı, zikirleri küçümsemeyelim. Hepsi Rabbimiz yanında birer hazinedir. Şu dünya alemini düşünün. Son olarak cümlemizi bitirelim. Fetih Suresi ikinci sayfada buyuruyor ki: Velillahi mülkü semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin sahibi Allah. Yağfiru limen yeşâ'u ve yu'azibu men yeşâ. O Allah ki diyor her şeyin sahibi olduğu halde dilerse rahmet eder, dilerse azap eder. Var mı engel olabilecek azabına? Veyahut da rahmet edeceği zaman var mı onun rahmetini engelleyebilecek bir kuvvet, kudret? Her şey Allah'ın elinde. Senin namazın eksikmiş. Rabbimiz sen bir yerde rızasını kazanmışsın. Affediverir. Bakmaz o eksiğe geriye. Hani ibadetlerde şekile takmamak lazım. Bazen kimisi her şeye çok ince dikkat eder. Öyle bir şey yok. Siz aşkla yapın, şevkle yapın, Rabbim ufak tefek şeylere bakmaz. Sizin rızanıza bakır. Önemli olan bu dünyada onun rızasını bir kazanıverdiniz mi korkmayın. İnşallah Rabbim bu dünyada rızası ilahisini kazanabilmeye nasip eylesin. Sevgisini şu kalplerimize nakşetsin inşallah. Ne zaman ağzımızdan Allah dediği zaman kalbimizde bir titreme, bir aşk, şevk peyda olsun inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.